Allah sabır versin yavrum. Hadi al tası, başına, omuzlarına su dök anneciğinin.
Anne kocaman kız oldum artık. Bırak kendim yıkanayım.
Üşütüyorsun yavrum. Kaloriferimiz yok ki. Sıcak su bitiyor. Buz gibi suyla durulanıyorsun. Ben biliyorum.
Getiririm ben sıcak suyu.
Ah, şu sırtını da lifleyeyim çıkacağım yavrum. Sonra sen şöyle güzel durulanırsın. Ha? Ah, güzelim benim anasının kuzusu. Kocaman kız olmuş da utanırmış.
Anne. Anne. Anne hadi aç gözünü. Anne evimize gidelim. Anne. Anne ben seni burada bırakıp nasıl eve giderim anne? Nasıl giderim ben? Anne ne olur uyan anne. Anne.
Baba. Babacığım.
Hadi kalk Ömer. Hadi abi kalk.
Hayır. Hayır abi, hayır, hayır, hayır ya. Hayır baba!
Merhum Veli Beyefendi'nin iyi bir mümin, merhume Hatice Hanımefendi'nin mümine hanımefendi olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Dünyevi, uhrevi haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Bir dahi helal ediniz.
Helal olsun.
Son kez canı gönülden helal ediniz.
Helal olsun.
Toprağa mı sokacaklar şimdi annemle babamı?
Teyzeciğim, bak onlar cennette şimdi, böyle ağlarsan üzülürler ama.
Götürmeyin. Götürmeyin, bırakın. Ne olur bırakın. Anne gitme baba, ne olur gitme. Anne baba bırakın ne olur.
Baba!
Bırakın annemi. Götürmeyin ne olur. Baba. Anne gitme baba, ne olur gitme. Anne baba bırakın ne olur. Ne olur bırakın anne gitme gitme gitme. Anne bırakın ne olur. Ne olur bırakın. Götürmeyin, götürmeyin annemi baba. Baba gitmeyin ne olur.
Yapma abicim, ne olur.
Baba ne olur gitmeyin. Ne olur bırakın anne. Anne, baba. Götürmeyin. Anne ne olur gitme. Anne. Anne. Anne, baba.
Hatice'nin patroniçesi geldi, ben bir bakayım. Hoş geldiniz Nebahat Hanımcığım, sefalar verdiniz. Ben Şengül, Hatice'nin elçisiyim.
Hatırladım, hatırladım. Hatice bir iki defa getirmişti yardımı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, dostlar sağ olsun.
Suzan Hanım Akif'in ortağının eşi.
Ha, tanıdım, tanıdım. Siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnanın üzüntümü ifade edecek söz bulamıyorum. Başınız sağ olsun Şengül Hanım.
Sağ olun, dostlar sağ olsun. Biz de ailece şaşkınlık içindeyiz vallahi. Yeğenlerim aynı zamanda hem öksüz kaldı hem yetim garibanlar. Allah'tan sizin gibi dostlarımız var artık. Sizlerin de yardımıyla hep beraber sahip çıkacağız bu garibanlara.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel aziz.
Tamam. Tamam bırak oğlum bırak. Amca ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum amca? Anamı gömüyorum. Babamı gömüyorum. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.